Kibar olmak bazen güzeldir ama her zaman değil. Çünkü eğer her zaman kibar olursan bir gün birisi gelir ve tüm yapraklarını koparır. Biliyorum kibar olmak seni güzel bir çiçek gibi hissettirebilir. Ne de olsa etrafındaki herkes senden memnundur ama işte bir gün gelip birisi senin o yapraklarını koparmaya başladığı zaman kibar olmanın güçlü olmak anlamına gelmediğini ve güçlü olmanın şu kodumun dünyasında her şeyden daha önemli olduğunu gördüğün bir an vardır, böyle birkaç saniyedir o. Ve o anda her şey kesilir. Hiçbir şey yapmak istemezsin. Cidden ölü bir çiçek gibi olursun. Bitkisel yaşamaya başlarsın yani. Anlatabiliyor muyum? Bitkisel yaşamaya başlarsın. İnsanın içinden hiçbir şey gelmez. Hiçbir şey yapası gelmez. Seni artık mutlu eden şeylere sarılırsın. Ya da önceden mutlu ettiğini zannettiğin şeylere sarılırsın. Ama o şeyler zaten çoktan gitmiştir. Bu şekilde bitkisel hayata geçmenin ne kadar korkunç bir şey olduğunu ben bugün gördüm. Bu yüzden her zaman kibar olmayacaksınız arkadaşlar. Takmayacaksın değil bakın. Takmamakla aynı şey değil bu. Bu sadece önlem almak. Bu şey gibi de değil. Bir küçük prensmiş gibi böyle kendinizi bir fanusun içerisine kapatın manasına da gelmiyor. Bu sadece her yerde büyümeyin, her yerde yetişmeyin. Çünkü her yerde büyür, her yerde yetişirseniz o kadar sizi koparmak isteyen olur. Teşekkürler.